Şanlıurfa iline yetmiş altı kilometre, Gaziantep iline altmış üç kilometre uzaklıkta olan Birecik ilçe merkezi sekiz yüz elli iki kilometre kare bir alanı kapsamaktadır. Kuzeyinde Halfeti, kuzeydoğusunda Bozova, doğuda Suruç ilçesi, güneyde Suriye, batıda ise Gaziantep, Karkamış ve Nizip ilçeleriyle çevrilidir. Birecik ilçesine bağlı üç belde ve bunlara bağlı altmış sekiz köy, seksen dört mezra bulunmaktadır. İlçe merkezi toplam sekiz mahalleden oluşurken iki bin yılında yapılan genel nüfus sayımına göre ilçe merkezinde kırk üç bin beş yüz seksen yedi, ilçeye bağlı belde, köy ve mezralarla birlikte toplam seksen bin üç yüz yetmiş nüfusa sahiptir. Birecik ilçesi, tarihin ilk yerleşim birimlerinden oluşu ve stratejik bir konumda yer alması sosyal ve kültürel yapı üzerinde önemli bir etki oluşturmuştur. Aile, aile yapısı, gelenek, görenek, inanç, dil, eğitim, kültür ve yaşam tarzı, çalışma hayatı, yardımlaşma, ilçenin sosyal ve kültürel yapısını şekillendirmektedir. Birecik ve Fırat Nehri bin dokuz yüz elli altı yılında dönemin başbakanlarından Adnan Menderes'in ilçeye kazandırdığı yedi yüz yirmi metre uzunluğunda Türkiye'nin ilk ve en uzun köprüsü kurulmuştur. Doğu ile Batı'yı birbirine bağlayan geçit kapısı olmuştur. Ekonomik, sosyal ve kültürel tarihinde çok büyük yeri ve önemi vardır Birecik Köprüsü'nün. Birecik, eski bir yerleşim yeri olması açısından okullaşma oranı ve buna bağlı olarak eğitim düzeyi yüksek olan bir şehirdir. İlçede ilköğretim ve lise kurumlarının yanı sıra Harran Üniversitesi'ne bağlı pazarlama, bilgisayar, halkla ilişkiler, elektrik ve muhasebe programlarından oluşan bir meslek yüksekokulu bulunmaktadır. on sekiz bin metrekare alanı kapsayan Meslek Yüksekokulu'nun yer ve çevre düzenlemesi Birecik Belediyesi tarafından iki bin dört iki bin beş eğitim ve öğretim yılında ilçeye kazandırılmıştır.
on bir bin yıllık tarihi, kültürü ve doğayla iç içe olan Birecik ilçesinin göz kamaştıran güzelliğine güzellik katan Belkıs Harabeleri. Birecik'in üstüne şavkı düşer Zeugma antik kentinin. Dalga dalga halay çeker Fırat'ın suyu Rum Kale'nin çevresinde. Efsaneler canlanır, aşklar, sevdalar filizlenir Birecik ile Karkamış Barajı'nın çatlayan topraklarında. Geçmişin ile övünür, geleceğe umutla bakarsın bu şirin ilçemizde.